Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz ve videoya tam başlayacakken efsanevi çıktı. Yok artık. Çok iyiydi. Şimdi bastık ve bakalım, çok kötü bir şey çıktı. Fotoğrafı aldım bu arada. Şey fotoğrafı. Bu başka hesap ama. Gizemli hesabım. Bayağı hesabım var bu arada benim. Ne? Şimdi en kötü hesabıma geçeceğim. İstemiyorum videonu falan filan. Ne enki mi veriyorsun? Burada şöyle. Yan açıldı bu arada. Aa! Bayağı iyi şeyler gelmiş. Uy uy. Bu hesabım bayağı kötü bu arada. Süper Ender. Ve şuraya bastık ve 5 çıktı aga be. Arkadaşlar bu arada abone like atmayı unutmayın. Parla parla parlamadı. 3 elmas. Aa, uçma özelliği geldi. Arkadaşlar bu video çok kısa olacak bu arada, uzun çekemem. Şey de oluyor çünkü. 4-5 tur atıp kapatacağım. Koltuğda görevim var zaten, gizemli açacağım. Evet şöyle devam edelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu en kötü hesabım. Kötü hesabımı geliştiriyorum. Bu video çok iyi olacak arkadaşlar bu arada. Bu hep karşıma çıkıyor ya. Hep aynı takımda oluyoruz bazen. Bağlanmadık bu arada onunla. Evet. Arkadaşlar çubuk videomu da az önce attım bu arada. Şunu öldür yani. Evet.
Oy, çok fena vuruyor bir. Birden kaç, savaşma Dayna. Ya Dayna'ya savaşabilir. Aferin lan, çok iyisin. 3 dakika ne var oldu? Arkadaşlar bu arada Mobizen'i kullanarak daha uzun videolar yapabilirsiniz. Ender. Mobizen'i kullanarak daha uzun videolar yapabilirsiniz bu arada. Şöyle bir şey anlatacağım. Neydi ya? Neydi oğlum, unutuyorum. Mobizen'i kullanarak daha uzun videolar yapabilirsiniz derken ne demek istedim şimdi söylüyorum. Mobizen, dur ilk önce ekran kaydına geçelim. Ekran kaydında 10 dakikalık video yapabiliyorsunuz. Ama Mobizen'i indirirseniz en fazla 2 gün falan yapabiliyorsunuz. Gitti. Ah. Dynamite git. Bak Nani seni de öldür. Çok iyi.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Allah kaç.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Oy oy oy. Çok fena, çok fena. Ah. Oğlum çok fena şey yaptı. Ne? Tekrar oyna. Hadi gel Rico ya. Rico, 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 gel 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 Rico, Rico. Rico iyi oynuyormuş ya. Bro. Evet, yes. Yukarıda.
Arkadaşlar bu arada kaçıncı sınıfa başladınız? Kaç yaşındasınız? Lütfen yazar mısınız? Merak ettim sadece. Meraktan soruyorum. Bunu bütün videolarımda soruyorum. Çok iyi. Çok iyi be. <sighs> Çok iyi. Her şey açıldı. Raya tıkladım ve 5 yazdı. Parladı 2'de ne çıkacak? Clancy oğlum ya. Hep kostüm geliyor. Bu ne? Ben sevmedim bunu. Hiç sevmedim bunu ya. Hep kostüm geliyor ya. Koltuğu şuradan şunu alayım. Bıktım ya. Ve o açmadığım karakterlerin kostümü geliyor. Neyi açıyorum ben? Bir derken Emze'ne. Arkadaşlar sizin için Muz Brawl yükledim. Muz Brawl ne? Hileli Brawl Stars. Orada kutu açılımı yapacağız. Hileli Brawl Stars ama sıfırdan başlayacağım için. Oğlum, bu da geri zekalı gibi oynamıyor. Yanında hep ölüyorlar şuraya bakarsanız. Bu arada Brock orada umurumda değil. Nita hemen ölme sen de ama yani. Çok kolay Nita. Çok kolaylar ya. Ve Colt saçını kestirmiş bu arada. Nita gelemiyorum ne yazık ki.
Bu arada bu hesap kötü olduğu için böyle bu arada. Ama Barley'i açacağım. Oğlum ben de Barley açık. O zaman kredi verir. Barley nerede? Ha, burada. Kredi verir. Edgar'ın imperi var bu arada ya. Oğlum ne ara dolmuş periyi. Ben bilmiyordum ama. Değişik. Bu son tur olsun. Uzun videolar yapmayayım. Fazla izlenmez sonuna kadar. 10 dakika 10 dakika falan yaparım. Aras'la oynadığımda normalde de 10 dakika yapacağım da Aras boş ver. Daha çok izlenir diyor ne kadar uzun yaparsan ama çok alakasız bence. Bu arada Aras demişken Aras 1907'ye de abone olmayı unutmayın.
Time for trouble.
Geçsene.
Number one.
Çok kolaydır bile. Çok kolay. Bunu alan var ya.
Bullet storm.
Gel lan buraya Shelly.
Time for trouble.
Tamam.
Prime time, baby.
Ve su. Oy, koltuğun gizemlisi açılmış. Çok iyi. Bu son turda ve gizemli açtık. Ve Pam çıksın. Yes be! Pam'in kostümü de vardı. Oy, çok iyi oldu. Çok iyi. Videoyu kapatmayayım diye. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ama Pam'i göstereceğim ilk önce. Pam'in kostümü de vardı. Hemen şöyle kostümü de alalım. Önceden kostümünü vermişti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve bye.